Bir zamanlar küçük bir kasabada iyi yürekli ve cömert bir terzi yaşardı. Aynı kasabada genç yaşta ailesini kaybeden ve yoksulluk içinde büyüyen güzel bir kız olan Leyla da yaşardı. Bir gün kasabada büyük bir balo düzenleneceği haberi yayıldı. Leyla bu baloya gitmek istiyordu. Ama ne uygun bir elbisesi vardı ne de bir elbise alacak parası. Ne yapacağını bilemeyen Leyla, eski giysilerinden oluşan bir bohçayla terziye gitti ve yardım istedi. Leyla'nın durumundan etkilenen terzi, eski kumaşlardan prenseslere layık muhteşem bir elbise dikti. Leyla bu elbiseyle baloya gittiğinde herkesin dikkatini çekti. Kasabanın yakışıklı prensi onu hemen fark etti ve tüm geceyi onunla dans ederek geçirdi. Gecenin sonunda Prens Leyla'ya duygularını itiraf etti ve ona evlenme teklif etti. Kararını vermeden önce Leyla terziye gidip minnettarlığını ifade etti. Daha sonra prensin teklifini kabul etti. İkisi büyük bir törenle evlendi ve tüm kasaba onların mutluluğunu kutladı ve böylece sonsuza dek mutlu yaşadılar.